Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Sahurunuz bereketli olsun. 11. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde inşallah dün yarım bırakmış olduğumuz bir konu vardı. Kur'an-ı Kerim'de ses ve mana uyumu. Bununla ilgili birkaç örnek inşallah bu dersimizde de göreceğiz. Sonrasında 11. ayetle ilgili müfessirlerimizin bazı tespitlerini konuşacağız. İnşallah bu derste bunları işlemiş oluruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Amma ba'd. Evet, Kur'an'da ses, mana uyumu. Bununla ilgili dün bir örnek yapmıştık. Bugün de 3 ya da 4 tane örneği beraber görmüş olacağız inşallah. Şimdi evvela En'am suresi 125. ayette Cenab-ı Hak bir benzetme ile bir hakikati bizlere anlatıyor. Burada Allah Teala kimin göğsünü İslam'a, kimin kalbini İslam'a açmışsa onu genişleteceğini, kimi de saptırmak isterse o kimsenin kalbini sanki göğe çıkıyormuşçasına daraltır ve ona sıkıntı verir şeklinde iman edenle inkar edenler arasında gönül huzuruyla alakalı bir farka değiniyor ayet-i kerime. Burada iman eden, inkar edenlerin göğüslerinin daralması gökyüzüne çıkan bir insanın haline benzetmiş Cenab-ı Hak. Gökyüzüne çıkan bir kişi nasıl göğsü daralıyorsa, nefesi daralıyorsa, iman etmeyenlerin gönül huzuru olmayacağından onların da böyle bir gönül darlığı çekmesi söz konusudur. Şimdi burada önemli olan kelime tercihi aslında. Şimdi Estağfirullah ve men yurid en yudillahu, Allah Teala kimi saptırmak isterse yec'al sadrahu dayyikan haraca, onun kalbine darlık ve sıkıntı verir. Keennema yes'adu fis-sema, o kişi sanki göğe çıkıyormuş gibi. Burada yes'adu kelimesinin altını çizmişiz. Bu kelime yükselmek demek. Sa'ide yas'adu ama yes'adu şeklinde şeddeli gelmiş. Efendim göğe yükselmek anlamına geliyor. Şimdi bu kelimeyi telaffuz ederken yes'adu diyen bir kişi efendim sesin kesildiğini, nefesin daraldığını görür. Yani yes'adu derken ağzın almış olduğu yapı, şekil, nefes alamayan insanın ağız yapısına benziyor. Nefes almakta zorlanan bir insanın ağız yapısı yes'adu kelimesini okurken o ayn harfinin ağzı açık tutması, boğazı kilitlemesi hali kelimede yansıyor ve işte kelimenin anlatmış olduğu, ayet kelimenin tasvir etmiş olduğu durumu adeta okuyucunun yüzünde de görebiliyorsunuz. Yani yas'adu derken bir kişi orada aynı harfinin şiddesiyle beraber ağız biraz açık kalıyor. Adeta nefes almak isteyip de alamayan, nefes almakta zorlanan insanın ağız yapısı ortaya çıkıyor. Yas'adu şeklinde böyle bir nefes darlığı tasviri var burada. Kelime evet seçimi fevkalade münasip olmuş. Böylece bu kelimeyi okuyan bir kişi, telaffuz eden bir kişi boğazının tıkandığını, nefesinin daraldığını hissedecektir. Ayet kelime çünkü bu hali anlatıyor. Yani anlatmış olduğu hali en uygun kelimeyi tercih ederek, kullanarak ifade etmiştir.
Evet, ikinci örneğimiz Nas suresinde. Cenab-ı Hak Nas suresinde birçok şeyin şerrinden Allah Teala'ya sığınılması gerektiğini çok veciz bir duayla bizlere öğretiyor. İnsanlardan, cinlerden, insanların kalplerine vesvese veren o sinsi şeytanın şerrinden, efendim insanların ilahı, insanların meliki, insanların Rabbi olan Allah'a sığınmak. Bu dua öğretiliyor. Şimdi sureyi tecvid kurallarına uygun bir şekilde okursak, düzgün bir şekilde okursak, burada kulağımıza sürekli bir fısıltı sesi geldiğini görürüz. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Seri bir şekilde okudum ama yine tecvid kaidelerine de uymaya çalışarak okumaya çalıştım. Şimdi siz de gördünüz ki bu sure okunurken sürekli S harflerinin fazla olması, gerek kelimelerin ortasında gerekse sonlarında S harflerinin çok fazla olması efendim bu sureyi okuyan bir kişinin sanki fısıltı halinde konuştuğunu hissettiriyor. Yani sure boyunca kelimelerin sonunda, işte bazılarının hem sonunda hem de ortasında S harfi var. Bu harflerin kulağa böyle bir fısıltı yankısı uyandırması söz konusu. Çünkü ayet-i kerimede de fısıltıdan bahsediyor. Yani vesvese vermekten bahsediyor. Vesvese sinsice ve sinsice vesvese vermekten bahsediyor. Bu da hakikaten surenin geneline yayılmış ve fısıltı sesinin duyulduğu çok bariz bir şekilde görülüyor. Efendim bu da Kur'an-ı Kerim'in yine ses ve mana uyumu noktasında gösterilebilecek bir örneğidir. Üçüncü örnek Tebbet suresinde. Tebbet suresi Ebu Leheb, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasının helakını, onun ve hanımı Ümmü Cemil'in efendim helakını anlatan, cehennemlik olduğunu anlatan bir ayet, bir sure-i celiledir. Burada şimdi surenin içerisinde Ebu Leheb'in cehenneme odun olacağı, yani cehennem alevli bir ateşe gireceği, cehenneme gireceği ve karısının da boynunda bir ip olduğu halde onun ateşine odun taşıyacağı anlatılıyor. Yani sayasla naran zâte leheb, Ebu Leheb alevli bir ateşe girecektir. Ve imraatuhu hammâletel hatab, karısı da odun taşıyacaktır. Fî cidiha hablum min mesed, boynunda da bir ip olduğu halde. Şimdi sureyi yine tecvid kurallarına uygun bir şekilde okursak, kelime sonlarında B harfi sürekli tekrar edildiği için, bakınız tebbet yeda Ebu Leheb, Tebbet yeda ebi lehebi ve tebb ma agna anhu maluhu ve ma keseb seyasla naran zâte leheb ve imra'etuhu hammaletel hatab. Bakınız buraya kadar bütün ayetlerin sonunda hep B harfi ile bittiğini gördük. Şimdi bu B harfleri böyle adeta birbirine değen odunların çıkarmış olduğu sesi anımsatıyor. Yani odunları birbirine vurduğunuzda tap tap diye ses çıkar. Tebbet suresini okuduğunuz zaman da sonlardaki B harfine tecvid kurallarına uygun bir şekilde vurgu yapıp durursanız ki burada kalkale tecvidden kalkale uygulanıyor. Yani tecvid harflerinden birinin sakin olarak ortada ya da sonda gelmesi sonucunda vurgulu bir okuma biçimiyle okunması kalkale olarak tarif ediliyor. Ki burada böyle bir okuyuş tarzı var. Ve tebb şeklinde bir sanki dudağın böyle B harfini şiddetli bir baskıyla vurmasıyla okunuyor. Ve ma keseb leheb hammaletel hatab şeklinde baktığınızda okunurken hep böyle sanki odunların birbirine taşırken odunların birbirine değdiği ses tap tap diye bir ses çıkıyor. Bu da cehennemde yanan kocasına odun taşıyan işte Ebu Leheb'in karısının o halini tasvir ediyor. Burada da hakikaten ses ve mana uyumu açısından güzel bir örnek olarak görülebilir. Efendim, şimdi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asası ile ilgili bir durum var burada. Yani bir ayet-i kerime. Cenab-ı Hak Hazreti Musa'ya soruyor. وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ ya Musa. Sağ elinde duran da nedir ey Musa diye. Hazreti Musa Aleyhisselam cevap veriyor. قَالَ هِيَ عَصَايَ. O benim asamdır. اَتَوَكَّهُ عَلَيْهَا. Ona dayanırım. وَاَهُشُّ بِهَا عَلَى غَنَمِ. Onunla koyunlarıma yaprak silkelerim. Şimdi ehuşşu fiili, altını çizdiğimiz ehuşşu fiili ne demek? Yaprak silkelemek. Asayı yapraklara vurup yaprakların dökülmesini sağlamak. Dökülen yapraklar koyunlara yem oluyor. Koyunlar o yapraklarla besleniyor. Şimdi Hz. Musa Aleyhisselam'ın burada asasıyla yaprakları silkelediği hal ehuşşu fiiliyle anlatılmış. Şimdi ehuşşu derken bir hışırtı sesi duyuyorsunuz. Yani böyle yaprakların birbirine rüzgarda değdiği anda çıkarmış olduğu sesi düşünün. Bir asa yaprakları salladığında bir rüzgarın önünde sallanan yapraklar nasıl ses çıkarıyorsa ehuşşu fiilinde onu hissediyorsunuz. Bir hışırtı sesi var. Ve ehuşşu biha ala ganemi. Bakınız o şin harfinin ağızdaki oluşturmuş olduğu boşluk, o şin harfinin ağzı doldurması, bütün ağzı kaplayacak bir şekilde o yani adeta hışırtı sesini ne yapıyor? Yansıtıyor. Dolayısıyla bu ayet-i kerimeyle beraber Kur'an-ı Kerim'in bazı olayları tasvir ederken tercih etmiş olduğu kelimelerin özelliklerinde o anlatmış olduğu olayı yansıtan özellikleri olduğunu görüyoruz. Bir tasvir etme kuvveti. Şimdi bu ehuşşu fiiliyle ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu ben bir yerde biriyle paylaşırken ona bu ayette dikkatini çeken bir şey olup olmadığını sordum. İlk etapta pek bir şeye dikkat edemediğini söyledi. Daha sonra ehuşşu fiilinden ne anlıyorsun dedim. Manasını bilmediğini biliyorum. Ehuşşu fiilinden ne anlıyorsun? Ya sanki şöyle bir işte rüzgar sesi gibi bir şey dedi. Yani kendisi manasını bilmeden böyle bir dikkatli baktığında rüzgar sesine benzetti. Ehuşşu fiilinin hakikaten böyle rüzgarın önünde sallanan, işte asa yardımıyla silkelenen yaprakların çıkarmış olduğu sesi böylesine güzel bir tercihle Kur'an-ı Kerim'in yansıtması yine onun kelime tercihinin mükemmelliğine verilebilecek örneklerden biridir. Evet, ses ve mana uyumuyla ilgili daha başka örnekler de vardı. Uzun uzun efendim anlatıp aslında bir dersi bununla bitirmek istemedim. Yine bu dersi bir ayet-i kerime okumak istiyorum. Yusuf Suresi ile ilgili bir ayet de okuyalım şeklinde. O yüzden bak, örnekleri kısa kısa anlatmaya çalıştım. Ama notlarda bunun uzun hali, anlatımın daha uzun olduğu şekliyle notları göreceksiniz inşallah. Burada anlatmadığım başka ayetler de belki olabilir notların içerisinde. Onu görürsünüz inşallah. Orada detaylı bir okuma imkanı bulacaksınız. Evet, şimdi Yusuf Suresi 11. ayete geliyoruz. Kıssa devam ediyor. Estaizu billah. قَالُوا يَا أَبَانَا مَا لَكَ لَا تَأْمَنَّا عَلَى يُوسُفَ وَاِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ. Sadakallahu azim. Dediler ki Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri Hazreti Yakub'a dediler ki ey babamız, niçin Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa biz onun iyiliğini isteyen kimseleriz. Ona nasihat etmekteyiz. Samimi kimseleriz dediler. Şimdi burada müfessirlerin tespitlerinde şunlar efendim öne çıkıyor. Evvela onların Hazreti Yakub'a ey babamız ya ebana şeklinde seslenmeleri kardeşlik bağını hatırlatmak içindir.
Yani onlar ey babamız deyince yani hem bizim hem de Yusuf'un babası anlamına gelecek bir ifade. Böylelikle Hazreti Yakup'a biz kardeşiz baba mesajını vermeye çalışıyorlar. Yani kardeşin kardeşe zararı olur mu? Kardeş kardeşe vurur mu şeklinde bir mesaj vermeye çalışıyorlar ve babalık vasfını Hazreti Yakup'un ve ey babamız diyerek bunu harekete geçirmeye çalışıyorlar. Böylelikle Hazreti Yakup'tan izin almayı istiyorlar. Böyle bir metot takip etmişler. Önemli bir tercih aslında burada. Efendim ikinci maddede bir konuda gereğinden fazla ısrar etmek kalpte bir şeylerin gizlendiğine delildir diyor müfessirler. Bakınız Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın çocukları gidip babalarına ısrarla Yusuf'u kendileriyle göndermesini istiyorlar. Şimdi ayet-i kerimeyi burada okuduğumuz zaman evvela onlar diyorlar ki ey babamız niye bize güvenmiyorsun? Buradan şunu anlıyoruz. Demek ki daha önceden Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın çocukları defalarca bu konuda babalarına gitmişler ve Yusuf'u kendileriyle beraber göndermesini babalarından istemişler. Bu da ayet-i kerimenin bu ifadesinden anlaşılıyor. Yani neden bize güvenmiyorsun şeklindeki sözleri bunu hissettiriyor, bunu ortaya çıkarıyor. Bu sebeple gereğinden fazla ısrar etmişler. Çok fazla ısrar ediyorlar. Demek ki bir konuda çok fazla ısrar eden kişi kalbinde bir şeyler gizliyordur şeklinde böyle bir hayatla alakalı bize bir mesaj, bir tavsiye de tefsir kitaplarında görebiliyoruz. Efendim üçüncü maddede dünyevi menfaatleri için dindarlık maskesi takanlara karşı dikkatli olmak gerekir. Burada bir menfaat için yani şu bir gayeleri var, Yusuf'u alıp götürmek. Bunun için de dindarlık maskesi takıyorlar. Yani ve inna lehu lenasihun, biz ona nasihat edeceğiz. Biz onun iyiliğini istiyoruz. Aman bizden ona kötülük gelmez şeklinde böyle iyi kimselermiş gibi yani niyetlerinin iyi olduğunu hissettirmeye çalışıyorlar. Bu da kendi menfaatlerini elde etmek için onların babalarına yapmış oldukları bir roldür. Buradan da anlaşıldığı üzere dünyevi bir çıkar uğruna dindarlık maskesi takan insanlara karşı dikkatli olmak da gerekir. Müfessirlerimiz bunu da bu ayet-i kerimenin altında ne yapıyorlar? Zikrediyorlar. Dördüncüsü, hasetçilerin sözüne güven olmaz.
Yani bunu da yine Letaifül İşaret kitabında Kuşeyri Hazretleri diyor. Hasetçinin sözü dinlenmeyeceği gibi ister nasihat etsin, verdiği söz de kabul edilmez. Çünkü şöyle çok güzel bir ifade kullanıyor Kuşeyri Hazretleri. Hasetçi insan bal yedirirken aynı zamanda zıkkım içirir. Yani tabiri artık mazur görelim. Aynen öyle ifade kullanıyor. Bir taraftan bal yediriyor ama diğer taraftan zıkkım içiriyor insana. Hasetçi insan hiçbir zaman insanın iyiliğini istemez. Hasetçi insanın sözüne güvenilmez. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın çocukları Yusuf Aleyhisselam'ı kıskandılar, haset ettiler. Sonra gelip böyle süslü sözlerle biz Yusuf'un kardeşiyiz, neden bize güvenmiyorsun? Biz onun iyiliğini istiyoruz. Bir sonraki ayette onu bizimle gönder, efendim bizimle oynasın, eğlensin gibi ifadeler kullanıyorlar. Ama buradan biz olayın devamında görüyoruz ki hasetçilerin sözüne güven olmaz. İsterse söz versinler, isterse vermesinler. Hiçbir şekilde onların sözlerine kulak vermemek lazım. İnanmamak lazım. Çünkü hasetçinin kalbinde bir ateş var. Haset ateşi var. O onun kalbini yaktığı gibi hasete maruz kalanı da yakar. Ona da zarar verir. O yüzden hasetçilerin sözüne güven olmaz. Onların sözü dinlenmeyeceği gibi yani nasihat da etse onun sözü kabul edilmez. Çünkü o insana bal yedirirken diğer taraftan zehir içirir. Buna da dikkat etmek lazım. Efendim beşincisi, Hz. Yakup'un aleyhisselam oğullarının kalplerini bilmesine rağmen onların sözüne inanması kader tecelli edince basiretin kapanacağını göstermektedir. Yani Hz. Yakup aleyhisselam, hatırlayın, Yusuf aleyhisselam kendisine gelip rüyayı anlatınca ne demişti Hz. Yusuf'a? Sakın ha rüyanı kardeşlerine anlatma. Feyekidu leke keyde, sana tuzak kurarlar demişti Hz. Yakup aleyhisselam. Demek ki çocuklarının halini biliyor. Kıskanacaklarını biliyor. Ferasetiyle bunu görmüş ve tuzak kuracaklarını da önceden tahmin etmişti. Buna rağmen neden Yusuf Aleyhisselam'ın onlarla beraber gitmesine izin verdi? Yani bu ayet-i kerimede henüz daha izin verildiği anlatılmıyor ama ileride anlatılacak. Yusuf Aleyhisselam'ın gitmesine izin veriyor onlarla beraber. Neden böyle bir izin verdi? Halbuki daha önce onların Yusuf'a tuzak kuracaklarını tahmin etmiş ve söylemişti. Burada Abdülkerim Kuşeyri Hazretleri diyor ki Allah Teala'nın kaderi tecelli edince insanların basireti kapanır. Yani kader tecelli edecekse, bir şey olacaksa onun olmasına kimse engel olamaz. Her ne kadar ayan beyan olsa da, insanlar tarafından bilinse de kimse o şeye engel olamaz. Hazreti Yakup Aleyhisselam bilmesine rağmen bir şekilde izin vermiş oldu. Çünkü Allah'ın takdiri gerçekleşecekti. Kader tecelli edecekti. Bunu kimse değiştiremez.
Şimdi burada demek ki bazı durumlarda efendim kaderin tecelli ettiği durumlarda insanoğlu hayıflandığını görüyoruz. İnsanoğlunun hayıflandığını görüyoruz. Kendi hayatımızda da bunu çokça görebiliriz. Gerek kendimizde gerekse çevremizde. Çok fazla hayıflanma, neden böyle oldu, öyle yapmasaydım şöyle olurdu şeklinde sızlanmalar olduğunu görürüz. Ama burada Hazreti Yakup'u unutmamak lazım. O bir peygamber ve çok iyi bilmesine rağmen çocuklarının kendi oğlu Yusuf'a bir tuzak kuracağını çok iyi bilmesine rağmen izin verdi. İzin verdirildi aslında. Allah Teala ona izin verdirdi. Çünkü Allah Teala'nın takdiri gerçekleşecekti. Yusuf babasından ayrılacaktı. Bunları yaşayacaktı. Bunu çok iyi bilse de Hazreti Yakup Aleyhisselam engel olamadı. Demek ki kaderin üzerinde bir kader var. Kadere imanımızın sağlam olması lazım. Yani kadere iman ettiğimizi söylediğimiz halde olanlara sızlanıp, ahlanıp, vahlanmak, sızlanmak kader inancıyla bağdaşmıyor. İnsan üzerine düşeni yapar ama gerçekleşen şeyler karşısında da kadere teslim olur. Men amene bil kaderi emine minel kederi der büyükler. Kadere iman eden kederden emin olur. Şimdi altıncı tespit çok can alıcı bir tespit. Yine Kuşeyri Hazretleri'nin tespiti. Yani dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Şöylesine böylesine can alıcı tespitler genellikle Kuşeyri Hazretleri'nden geliyor. Lataif-ül İşare tefsirinden geliyor. Diyor ki sevdiği hakkında düşmanlarının sözünü kabul eden insan sevdiği hakkında sıkıntı yaşar ve imtihan edilir. Yani bir insan kendi sevdiği hakkında efendim söylenenlere hemen inanmayacak. Sevdiği derken yani bu oğlu olur, annesi olur, babası olur. Yani bunu duygusal manada işte farklı değil de yani insanın sevdiği herkes olabilir. Böyle genel anlayalım. Yani düşmanların sevdiklerimiz hakkında sözlerine kulak verir ve inanırsak, kabul edersek sevdiklerimiz hakkında imtihan edilmemiz kaçınılmazdır. Hz. Yakup Aleyhisselam çocuklarının Yusuf'u kıskandığını biliyordu. Onların sözlerine kulak vermemeli, belki de kabul etmemeliydi. Ama Allah Teala'nın kaderi tecelli edeceği için Hazreti Yakup Aleyhisselam kabul etmiş oldu ve çok sevdiği oğlu hakkında imtihan edildi, çok sıkıntılar çekti. Bu da bir tespittir. Sevdiğimiz insanlar hakkında düşmanlarımız ya da sevdiklerimizin düşmanları bize bir söz getirip bir şeyler söylüyorsa onların sözüne inanmayacağız.
Çünkü onların sözünü, onların düşman olduğunu biliyoruz. Düşman iyilik istemez. Her fırsatta kötülük ister. Bu sebeple bu tespiti de burada zikretmek anlamlı. Son olarak dil her zaman kalbin tercümanı olmaz. Bazen heva ve nefsin tercümanı olabilir. Hz. Yakup Aleyhisselam oğulları geldiler babalarına Yusuf'un iyiliğini istediklerini söylediler. Ona nasihat edeceklerini söylediler. Kendilerine güvenmesi gerektiğini söylediler. Bu tamamen heva ve nefislerinin onlara söylettiği şeylerdi. Kalplerinde böyle bir şey yoktu. Kalplerinde haset vardı. Hasedi dışarıya vurmadılar, söylemediler. Onun yerine başka şeyler söylediler. Demek ki her zaman dile kalpte olanlar yansımıyor. Bazen heva ve nefis uğruna kalptekiler gizleniyor ve farklı şeyler söyleniyor. Kalptekilerden farklı şeyler ortaya çıkıyor. Ama insanlar bilmese de Allah biliyor. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اَوْ اجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Sadakallahu azim. Sözünüzü ister açıkça söyleyin, isterse içinizde tutun. Allah Teala kalpte olanları bilir. Nokta. Yani açığa vurmakla gizli tutmak arasında Allah Teala açısından hiçbir fark yok. Yani bu açıdan da dil her zaman kalpte olanı söylemez. Bazen heva ve nefis uğruna yanlış şeyler söyleyebilir. Evet, bu eski notlarımızda kalmış. Son olarak yine Allah Teala kendi kitabının sırlarını hakkıyla bilendir diyoruz. Bu dersimiz de böyle oldu. Bir ayet-i kerime işlemiş olduk. Öncesinde ses ve mana uyumuyla alakalı ayetlerin örneklerini zikretmiş olduk. İnşallah yarınki dersimizde de 12. ayetten devam edeceğiz. Böylelikle ne oldu? 11. dersimizde 11. ayeti okuduk. Yarın 12. dersimiz 12. ayeti okuyacağız. Belki sadece 12. ayeti değil 13. ayeti de okuyabiliriz. Yani dediğimiz gibi ders ayet-i kerimelerin durumuna göre, uzunluk kısalıklarına göre bazen bir derste bir ayet okuyabiliyoruz ki şimdiye kadar genellikle hep bir ayet okumak durumunda kaldık. Bazen de ne yapacağız? İki ayet okuyabileceğiz. İnşallah yarınki dersimizde de iki ayet okumayı düşünüyorum. Bakalım tefsir kitaplarında neler konuşmuş müfessirlerimiz 12. ayetle ilgili, 13. ayetle ilgili. Bir bakarsınız çok daha derin tespitler çıkar 12. ayette. Onu ancak bir derste konuşabiliriz. O yüzden ayetlerin kısa olması yani onların içerisinde çok fazla hikmet olmasını engel değil. Yani Kur'an-ı Kerim veciz bir kitap. Az lafızla çok şey anlatıyor. Müfessirlerimiz bazen kısa ayetlerden uzun uzun tespitler çıkarabiliyorlar. Göreceğiz inşallah yarın Allah nasip ederse 12. ayetten devam edelim.
Peki kıymetli dostlar, burada dersimizi bitirelim. İnşallah yarın görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Dumtum salimin fi himayeti Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.